Sevgili anne ve babalar, çocuğunuz istediği bir şeyi elde edemeyince veya istemediği bir şey olunca ağlıyor, bağırıyor, kendini yere atıyor, vuruyor mu? Hayır, istemiyorum, o benim kelimelerini sürekli tekrarlıyor mu? Mutlu mutlu oyun oynarken bir anda kıyametleri mi kopartıyor? Bu sorulara cevabınız evet ise genellikle on sekiz otuz altı aylar arasında görülen ve iki yaş sendromu olarak adlandırılan döneme hoş geldiniz. Öfke nöbetleri, ruh halinde değişiklikler, her şeye itiraz etme, inatlaşma ile karakterize olan bu dönem aslında normal bir gelişimsel basamak. Peki bu dönemde ne oluyor da bu davranışlar ortaya çıkıyor? Çocuklar hayatlarının ilk senesinde onlara bakım veren kişilere daha bağımlı durumdadır ve keşfedebilecekleri dünya sınırlıdır. Ta ki önce emeklemeye, sonra da yürümeye başlayana kadar. Bu zamandan itibaren artık çok daha fazla hareket etmeye başlarlar. Artan bu hareketlenmenin amacı onların çevreyi keşfetme ihtiyacıdır. Bu şekilde yeni şeyler öğrenirler ve edindikleri becerileri deneme fırsatı bulurlar. Bu dönemde kendi benliklerini ve kişiliklerini oluşturmak için kontrolün kendilerinde olduğu bir ortam yaratmaya çalışırlar. Diğer yandan ebeveynlerine karşı bağımlılıkları devam etmektedir. Yani bir taraftan bağımsız olmak isterler, bir taraftan da bize bağımlıdırlar ve bizden ayrı kalmaktan korkarlar. Açlık, yorgunluk veya hastalık gibi durumlarda hissettikleri şeyin ne olduğunu bilmedikleri ve kendi ihtiyaçlarını karşılama konusunda yetersiz oldukları için öfke nöbetleri daha kolay ortaya çıkabilir. Dil becerileri ve duygu kontrolleri de henüz tam gelişmediği için yaşadıkları hayal kırıklığı, üzüntü, kızgınlık gibi duyguları söze dökmekte ve tepkilerini yönetmekte zorlanırlar. Yani tüm bu davranışların altında aslında ebeveynlerini sinir etmek veya üzmek gibi bir sebep yoktur. Çocukların kendini ifade etme ve dil becerisi arttıkça bu tepki ve inatlaşmaları zamanla azalarak üç buçuk dört yaş civarı biter. Ancak tabii ki bu süreçte ebeveynlerin yaklaşım ve tutumu çok büyük önem taşır. Çünkü çocuklar kendilerini sıkıntılı anlarında sakinleştirmeyi ve doğru şekilde ifade etmeyi biz ebeveynlerinin yardımıyla öğrenirler. Bu dönemi daha rahat atlatmanız ve çocuğunuzun gelişimine katkı sağlamanız için size bazı ipuçları. Çocuğunuzun yeni şeyler deneme ve keşfetme isteğini destekleyin. Örneğin suyla, toprakla, tencere, tavayla oynamak isterse güvenliğini sağlayarak sizin kontrolünüzde deneyimlemesine imkan yaratın. Günlük aktivitelerde, karşılaştığı güçlüklerde kendi kendine çözüm bulması için fırsat verin. Bunun için her şeyi yapmayın. Zorlandığını veya sinirlenmeye başladığını gördüğünüzde yardım edin.
Karar penceresini desteklemek ve ona kontrolün kendisinde olduğu duygusunu hissettirmek için seçim yapma imkanı verin. Örneğin, kırmızı pantolonunu mu yoksa sarı pantolonu mu giymek istersin gibi. Kaygısını arttırmamak adına seçenek sayısını iki veya üç ile sınırlayın. Çocuğunuzla her gün kısa bile olsa odaklı bir zaman geçirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çocuğunuzun istemediği bir şey olduğunda olumsuz tepki verebileceğini kabul edin. Böyle anlarda ilgisini başka bir şeye yönlendirin ya da ona öneri sunun. Örneğin, anlıyorum şu anda dışarı çıkmak istiyorsun ama dışarı çıkamayız çünkü uyku saatin yaklaştı. Onun yerine beraber kitap okuyabiliriz gibi. Neye evet, neye hayır diyeceğinizi önceden düşünün. Çocuğunuzun masum isteklerine, güvenli bir ortamda koşup oynamasına hayır demeyin. Çocukların sınırlar içerisinde kendilerini güvende hissettiklerini unutmayın. Kural koyarken çocuğunuzun yaşını ve gelişimsel özelliklerini göz önüne alın. Kuralın sebebini çocuğunuza açık ve net bir şekilde anlatın. Koyduğunuz kurallarla ilgili tutarlı olun ve takip edin. Son olarak bu dönemde sıkça rastlanan öfke nöbetleri esnasında neler yapabileceğinize dair videomu izlemeyi unutmayın. Hepinize bu heyecanlı süreçte kolaylıklar diliyorum.